Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi her şeyi aç ama ben bunu bir iyileştireyim. Tamam, bir seviye atladık. Bugün bir şeyler biraz oyun oynayalım diye düşünüyorum ama ne yapalım, oyun oynayacağız tabii. Bu oyunu çok seviyorsun değil mi sen? Bugün hangi oyunu oynayalım? Bir mangal yapalım mı bu? İlk şunu alalım. Sonra da üstüne biraz tuz ekleyelim. <laughs> Oho, bol bol tuz. Şimdi koyalım. Pişsin şu şeye kadar. Yeşil olana kadar. Tamam. Bu da pişsin. Tamam. Şimdi geç gidelim. Böyle oluyor. Olduk, bitti köy. Bak üstüne niye eklemişim? Ye bakalım bu. Aferin bu sana. Aa, gece oldu. Evet. Buranın niye? Dur ben bir havayı şey yapayım. Tamam. Resim çizelim ya. Şunu ben bir sileyim. Şöyle silmek daha kolay olur. Siliyoruz. Siliyoruz, siliyoruz. Siliyoruz. Evet. Bugün şey şöyle neyse kırmızıyla kalp yapalım. İçini de boyayalım. Bugün bir tek kalp yapacağım. Tabii belki ilerleyen zaman yeni bir şey bulabilirim. Bu iyi bence. Şimdi şurasına da bir delik aç. Çok güzel olmadı mı?
Geri kalanları da şöyle. Güzel oldu bence. Ama bu kadar yeter. Sonra müzik aletiyle çalarız. Bu bir şeyler ekelim. Evet, bu bu'ya bir şeyler ektik. Tamam bu. Gel birazcık oyun oynayalım. Ne oynayalım bugün? Şey oynayalım ya. Bunu oynayalım. Şu 10 olunca bırakacağım. Ay gözüm karıştı ya. Ah. Gözümü takip ediyor. Ya çok zor, gözüm kamaştı ya. Son iki tane kaldı. Aa, ne oluyor ya? Durun. Son bir tane yapalım, oyundan çıkalım. Tamam, bu kadar yeter. Bir tane daha bölüm oynayalım. Ne oynayalım? Zigzag Puzzle miydi? Tamam. Biz hard'da oynayalım. Başlayalım mı? Play. Şimdi şunu göstermem. İnşallah düzgün. Niye olmadı? Hı. Burası bunun yeri. Şuraya doğru düz. Yok, buranın değil. Burası acaba nere? Buranın. Geri kalan resmini yap.
Çok zor. Öğrendim değil demek ki. Şu an yapıyorum ama ne olduğunu şu an hiçbir anlayamıyorum. Biz şu an ne yapıyoruz yani? Burası olsun. Sonra şurası. Biraz hızlanalım. Burayı da. Tamam. Evet. Devam. İki tane oyun oynuyoruz. Üzgünüm. Yani iki tane oyun şimdi. Biraz da müzik aleti çalalım. Bütün müzik bu olsun. Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Şimdi dördüncü. Evet. Şimdilik bu kadar yeter. Aferin Bubbu. Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.